Bugün sizlerle birlikte size Nulls Brawl nasıl yüklenir, yani hileli Brawl Stars nasıl yüklenir onu göstereceğim. Çoğu YouTuber bunu göstermiyordu. Öyle yaptım, bunu yaptım, şunu yaptım falan diyordu. Şimdi şöyle Nulls Brawl yazıyoruz. Heh. Sadece Nulls Brawl yazacağız. A F K yok. Nulls Brawl A F K değil. Nulls Brawl yük, yükle değil, indir değil. Baştakine tıklıyoruz. Sonra biraz yükle, bekliyoruz yüklenmesine. Hı. Bakın şurada download click here var. Buna hemen tıklıyoruz. Ve yüklüyor. Hem yüklenince hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Nulls Brawl yüklendi. Bakın gerçek Brawl Stars'ta tane olacaktı bunlar. Biri gerçek Brawl Stars'tı, ikincisi daha yüklenmedi. Hatta bugün aynı videoları iki video açacağım bir günde. Şu anda ikinci videoyu çek. Bakın biraz zor yükleniyor. Bunu da söyleyeyim ve girdiğiniz her maça girmiyor. Bazı maçlara giriyor. Aslında bunun da serisini yapabilirim. Eğer serisini yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Triangulation rocks the nation.
Yüklendi. Ben benim bir önceki yani ben benim hesabım vardı zaten, konuşamadım. Bu tamamen max bir hesap. Yani sport falan da var ama bütün yazı güçleri ve aksesuarlar max. Ee, bu arada e, bunların hepsi nasıl oldu diye soracaksınız. Bütün karakterler şu ilk baştaki bir taşlı kutuyla geliyor. Ama şeyleri gelmiyor, yıldız güçleri. Durun ayarlardan. Müzik kapalı. Ses efektleri açık olsun.
Ee, yıldız güçleri gelmiyor. Tek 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 kutu açarak buradan yıldız gücü veya güç falan çıkartıyorsunuz ve her kutuda bonus illaki çıkıyor bakın. Bakalım benim jeton katlayıcım kaçmış? Jeton katlayıcı yok. Ee, şu içerik üreticisine destek kodunda gerçek Brawl Stars'a yazınca bir şey değişmiyor yani. Boşu boşuna denemeyin. Şimdi bütün kostümler de oluyor. Mesela diyelim ki bana B çıktı. B'nin kostümü de oluyor. Ka- kazanınca yani tek hesaplaşma kazanınca yüz otuz beş kupa veriyor. Kaybedince eksi seksen beş kupa veriyor. Eğer karakteriniz sıfır kupaysa şanslısınız demektir. Mesela El Primo'nun bütün kostümleri var bakın.
El Primo is here. El Primo!
El Rigo Primo falan var filan var.
El Primo!
Evet, burada Horsebow gelmemiş olabilir. Yani gelecek olabilir ama Horsebow şu an yok.
May you find peace. Let your spirit soar.
Tarihe, videonun tarihine bakarsanız şu an Horsebow yok ama burada Horsebow var.
There is no Let your spirit soar. Of worlds.
Coach Mike tabii ki olmazsa olmaz.
Birdie, birdie, birdie.
Bütün karakterler var. Ve Jessie'nin hiç dikkat çekmeyen bir tane kostümü var. Eğer bir önceki sürümde de varsa benim haberim yoktur.
Time to get constructive.
Hemen göstereyim size.
Constructing. Broken beyond repair.
Tanuki Jessie. Değişik bir kuş gibi. Kuşa benziyor yani. Evet. Şimdi biz ikide bir buraya gelip gidiyorum ya. Hemen bir tane Leon'umuzu seçelim.
Yes, yes, yes!
Bir tane Leon'umuzu.
Ha! Let's go!
Bütün hepsi açık haritalarım. Sıcak bölge oynayalım ya. Büyük ihtimalle sıcak bölgeye girmedim ama olsun. Evet bakın bazen böyle oluyor. Tekrar girelim.
Let's go!
Adamların yüzde yetmiş beşi A F K.
Got me!
O yüzden ben konuşmuyorum pek oynarken.
We can do this! Ah!
Bu ne işe yarıyor acaba? Görünmezken top sürdü.
Ah!
Senin babandır ya.
We can do this! Yeah!
Evet. Kazandık. Kazanınca kaç kupa verdiğini hemen size söyleyeyim. yüz on. Tek hesaplaşma kazanınca hemen şey veriyor kupa.
Yeah!
Evet. Bakın hemen buraya geliyoruz. Bu arada kupalı savaşçıları tek tek alınmıyor. İsterseniz benim gibi yapıp alabilirsiniz. İsterseniz kutudan da çıkıyorlar. Mesela kulübe bakalım. Bakın bu bizim kulübümüz. on bir bin kupa. Bu benim diğer bir önceki hesabım. Yani nasıl desem bu, bu tele, şu anki telefondaki hesabım, bu tabletimdeki hesabım. Bunda şey var. Sport yirmi rütbe. Bakın yirmi iki rütbe. Ve tabletimde, tablette yükleyeceksiniz, bazen girmiyor oyuna. Benim tabletimde de bu sorun var. Kutu açalım. Oo, mega kutu. Bakın yukarıda milyonlarca elmas var. Bakın şimdi ekranı altın kaplıyorum. Altın kaplama ekranı nasıl yeni. Bazen iki bin altı yüz kalıyorum, bazen bin iki yüz kalıyorum. iki bin altı yüz değil mi? Aynen.
Nasıl gizli falan oluyor. Uf, ekran altın kaplama oldu ve imkansız. Arkadaşlarına sohbet etmek için takım oluştur. Hemen şurada takım kodu oluştur. Şu anda bu da bir bug yani. Şu an takımdasın sayıyor seni ama takımda değil. Şey gelmemiş yani, böyle hani diyorlar ya karakterlerin kafası gelecek. Böyle ağlama şeyi bul şöyle bul böyle kodumu şeyi lafide fideti. Savaş sırayla çok iyi oynarım, bunu da söyleyeyim. Ama taram yok. Gerçek hesabım. Benim gerçek hesabım yedi bin beş yüz kupa. Gerçek hesabım yedi bin beş yüz kupa ve bütün destansıları tam ama gizemlileri yok. Bakın mesela şöyle yapalım. Enderliğe göre ben de Mortis yok, Tara yok, Genie yok, Max yok, mister P yok, Sport yok, Spike yok, Crow yok, Leon yok, Sandy yok. Diğerleri var ama. Bir de şey yok. Emz. Ama Emz'i alacağım, az kaldı. Evet, bu tanıtım videomuzun da sonuna geldiğini, geldiğimize göre bay bay. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.